Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün Aspirant kostümüyle girdik. Karşıya bakıyoruz. Yuzong, Harley, Ixia, Hilda ve Gusion. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Dolaşımlı ve fırlalı Hilda arkadaşlar. Birazcık tilt edici. Belki size de gelmiştir bilmiyorum ama yani gerçekten çok gıcık olur ya. Yakalayamıyorsun. Bir de tanklaşırsa falan böyle aralarda gezip duruyor falan. Bir kere gelmişti. Videodaydım herhalde. Öyle bir videom var sanırım altlarda. Şöyle bölümümüzü alalım bakalım. Hocam kimse gelmedi mi desteğe? Hocam ah geldiler. Sağ olun sağ olun adamsınız. Birazcık hızlı kesmek lazım ki karşı red buff'a falan basalım. Yine de çok fazla destek göremedim. <laughs> Neyse bu kadar da yeter bakalım. Aha geldi. Geldi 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 geldi. Çok da vurdu bana ha. Gel lan bakayım. Gel lan bakayım. Hayrola hayır olsun. Hayır olsun inşallah yav. Senin yüzünden bak karşı red buff'ı basamayacağım be kardeşim. Oha moha yok. Oha moha yok. Bedelini ödeyeceksin. Bedelini ödeyeceksin. Başına gelenler için de oha yazamazsın yani. Tamam sağ ol sağ ol, gerek yok, sevgiler. Tamam kendine gel, sakin. Evet arkadaşlar aslında iyi oldu ya. İlk kanı aldığımız sadece karşı taraftan buff'ı basamadık ama. Olsun, bu da iyi. Bu da iyi hocam. Tamam mı? Tamam, konuyu kapattık. Aramızda bir mevzu yok. Ben sana kinlenmedim ya. <laughs> Allah'ım ya kardeşim. Evet şunları da hocam yapma ya. Yapma şunu bana. Bunu bana yapacaksan ama şimdi biz anlaşamayız seninle. Red Buff düşman sen olursun. Bu sefer sana oynarım. Allah Allah. Ya akıl var mantık var. Öyle kardeşim yakma ya. Ne biçim adamsın? Hilda bizimkiler tilt etmeye devam. Oo, Gusion'la sıkıştırdılar. Mid'den görüyoruz arkadaşlar. Hemen oraya uçayım. Şunu da kesip geliyorum. Geliyorum. Sakin. Haydi artık şükür. Geldim bakalım. Şu taraftan gelelim. Birilerinin önünü keseriz. Gel bakayım kardeşim. Oba güzel. Harley'i kestik. Olsun. İyidir hocam. Bu da iyiydi. Yani Gusion ya da Harley. Sonuçta Gusion midse Harley de orman arkadaşlar. İkisini de düşürmemiz ikisinden birini yine de yeterli bizim için. Blue buff'ımızı alalım bakalım hocam. Ondan sonra X A'ya oynayalım. X A'yı bir keselim bakalım A D C'leri. X A'nın ultisi şu anda bayağı bir iş görüyor. Zırh ayakkabısı falan çıkmış. Birazcık şu anda oyun başı olduğu için hafiften bir ölmeyebilir. Geç ölebilir. Canı fullse bir deneyelim. Zırh ayakkabısı gerçekten oyun başı çok fazla koruyor arkadaşlar Fanny'den. Geldim hocam geldim. Şöyle attım. Şöyle güzel ışınlandı bu arada. Güzel de standı, ölmeyeyim ama çok saçma olur ölürsem gerçekten. Oy alev kafamıza çarptı. <laughs> Alev kafamıza çarptı. Hmm, oradan maalesef arkadaşlar. Bunlar beraber gezerken iş görebilirler bak. Birisi tanklar, birisi uçar, birisi fırlar.
Kuralları bilir.
Bu nedir lan? Bunları alalım hocam. Şimdi Yuzong hemen tek yiyecek bir hero değil. O yüzden onun fırsatını kullanmamız lazım. Alt tarafta bir gank var.
Geldim. Hedef Gusion olsun abicim. Gel bakayım şöyle. Seni keseyim Gusion maalesef ki. Çünkü seni kesmem gerekiyor. Sen daha önemlisin şu anda. Güzel midlerini de düşürdük. sıfır bir değilmiş yalnız. bir bir oldu. Kim kestiğini görmedim ben. Kimi kestiler lan? Lunox'u kestiler herhalde orada. Neyse hocam şunu bir alalım. Yani Turtle'ı kaptırdık tabi ama çünkü çok oyalandık Turtle'a gitmekte. Artık Turtle onların hakkıydı zaten. Gitmedik biz, oynamadık. Alsınlar da zaten sıkıntı yok. Geliyorum üst tarafa. Blue da bitiyor fakat. Bir combo yapabiliriz yine de. Doğru dürüst açılırlarsa açılacaklar gibi. Kovalayacaklar. Canı az çünkü Lunox'un. Buradan sıkıştırıyor Gusion. Al bakayım şunu. Ölecek, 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 ölecek. Yapma. Yuu. Abicim nasıl yakma yetmez. Bak ormana da yakma yetmedi. Bir sıkıntı var. Hocam bir sıkıntı var. Hocam bu kabul edilemez yani. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Kerry'i uçurdular. Kerry'i uçurdular. Bizim biraz daha sert oynamamız lazım. Bunu istiyorlar. İkinci Turtle'ı kaptırmadan almam lazım bir de. Sürekli Turtle Turtle rakibi de hediye edemeyiz. Aha ne yapıyorsun? Çok vurursun. Aynen öyle. Şuna uçacaktım ama o çıkmış oradan. Hilda'ya bakacağım diye görmedim. Sana gelemem artık. Base'i bozmayayım da. Ölür müsün ki? Aa kestiler Gus'u. Lan. Helal olsun. Helal olsun, helal olsun. Hatırladın mı beni? Hatırladın mı beni? Bana hem de daldın sen üstte. He, canımı sen götürdün benim. Hocam biz zırt delme şimdi. Yuzong ve Hilda gibi bir faktör var ve hepsi de zırt ayakkabısı çıkmışlar ne hikmetse. Yani bu takımda sanki Selena yok, Lunox yok. Hocam ayıptır ya. Bu kadar da çekinmeyin. Yani büyü salma ayakkabısı akardı yani. Selena falan var yani. Yani bu da çekindiklerini gösterir. Yakışmadı hocam, yakışmadı. Büyünü almışlar, küçüğünü bırakmışlar Blue bakın benim olay. Şu Turtle'ı Harley'e tabi vermeyelim arkadaşlar. Dediğim gibi ki yine geldi bile. Geldi bile, şöyle bir gidelim. Şuradan sıkıştıralım. Güzel hocam. Tamam. Hemen bir enerji yenilenmesi. Enerji yenilenmesi. Ya şey oynuyorum, şey modu da çılgınlık modu var ya arkadaşlar. Böyle hepsinin manası az gidiyor falan var. Turt, car, turt. O kadar el attım ki. Kaç el attığımı gerçekten bilmiyorum. Fanny gelmiyor. Cidden Fanny gelmiyor bu arada. Çok zevk alıyorum o elden de Fanny gelmiyor. Başka hero'larla da çok zevk alıyorum ama video için gelse çekecektim. Çekecektim, gelmiyor. Kardeşim biz de çıktık. Gel bakayım Yuzong, artık sana bir şöyle uçsam bayağı vururum diye düşündüm. Ki vurdum da zaten. Güzel. Güzel, o da şaşırmış olmalı hasara ki gerçekten fazla bir hasardı. Halbuki yine zırh çıkıyor bak. Şimdi artık iyice zırha dayar bunlar ha. Artık iyice zırha dayar.
Harley midi tutuyor. Benim X Y'yi bu sefer kesmem lazım. sıfır bir sıfır iki yapalım onu. Selena falan da orada zaten de bunlar kovalıyorlar onu.
Ulti hazır değil. En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Kovaladılar. Geri gitti. Aha orada.
Ve ben buna hazırım.
Hilda da orada. Geliyorum. Çıktı. Şuna uçalım. Nasıl hasar ama? Nasıl hasar ama Hilda? Hı? Hı? Hilda. Abi sen niye alev attın yine ya? Yine niye alev attın, alev attın ya? yüz on geliyorum. Kesti kesti bizimki. Hadi buraya açalım seninle ya. Dakika beşi de geçmiş ama minyonlarından da gold alacağım da gidip de önünü kesmek istemiyorum minyonların. Halbuki onu yapmam lazımdı.
Biz aspirantlar insanlığın sonu gibiyiz.
Almayacaksın minyonu. Neyse ben mid'e oynayayım ya.
Pes edemeyiz.
Mid'i açarsak mid daha iyi olur. Üst taraf Harley açacak gibi açamadı. Buradan bunu vermeyecekler. Gerçekten enteresan hocam. Gerçekten. Ben geldim. Gusuyor. Kesti. <laughs> Harley gel bak. Al şunu bak. Tamam ben çıkar. Ben çıkar. Harley düştü de buradan bu adamı satmak istemiyorum da.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Dur korkutayım. O kadar yaşadın madem hak ettin. Hadi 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 güzel. Hocam çık ama çık. Çıktı vallahi lan. Helal lan sana Keri. Helal lan Keri. Biraz seni satıyordum başta ama ondan sonra geldim bak ha. Hadi yine iyisin. Hadi yine iyisin. Buff'ların yenilenme seansı hayırlı mübarek olsun. Dakika sekize geliyor. Artık Turtle Myrtle almaya bence gerek yok. Dursun da Lord'a dönsün. Yani erken Lord da almıyoruz gerçi de. Olsun bakalım, olsun bakalım. Şuradan şöyle uçayım.
Onlar sadece birinci antrenmanı
İyi bu sefer yakmaya öldüm. Bizi mahcup etmedin ya. Şimdi on iki Lord'unu alalım arkadaşlar. dört dakika kalmış zaten. Bunlar bu Lord'u her türlü tutarlar. Harley mi itme. İtme mi de, itme mi de, itme mi de çocuk adam, itme mi de.
Topraklarımızı ne pahasına
Öldün. Bay bay. E artık bu kadar da yakma hisseder sana yani.
Ulti hazır değil.
Kule açamıyoruz. Problem orada. Bu arada cidden hiç kule açılmadı daha. Dakika dokuza yaklaştı. O yüzden alt taraftan bir start vermek lazım. Bekle bakayım. Yuzong'un görüşünü bekliyorum.
Olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Oo, Yuzong mid'e gitmiş. Tamam, biz de o halde buraya açalım. Ona mid'e açtırmayın ama.
Ulti hazır değil.
Açtırmazlar, açtırmazlar arkadaşlar. Bizimkiler orada. Biz buraya açalım.
Servik öğrencileri her daim kuralları
Çok güzel. bir beş yapmışız Harley'de. Yuzong geldi. Bir ultimin tadına bakmak ister misin? Ne kadar vurayız? Biz de satmış olalım. <laughs> Oy, oğlum çok vuruyorum lan. Geliyor musun? Sen bilirsin kardeşim. Teşekkür ederim yani. Feda ettin kendini. Kuleye vuramayız arkadaşlar. Bir base atalım. Kuleye minyon geldi de hiç bozmayalım ya. Minyonun hasarı yeter abi. Zırhlara bir bakar mısın? Herkes zırh çıkıyor karşıdan ya.
Sadece olsaydı.
Hmm, arkadaşlar yoruma sabitlediğim linke bir göz atabilirsiniz. Playsel elmas fiyatlarına bakın. Mobile Legends Türkiye'yi seçerekten ondan sonra zaten kendi kararınızı kendiniz verirsiniz. Bir blue buff vakası ama bekleyeceğiz. Gelsin Harley.
Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Playsel'den elmas almak arkadaşlar ucuza. Oyundan boşuna almayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Siz bilirsiniz. Tamam, o artık gelemez. Gelemez. Bunu alalım hocam. Küçüğünü bırakırsak güzel olur. Harley çünkü biliyorsunuz Blue Buff'a biraz ihtiyacı olabilir. Gel. Ee, artık kardeşim. Ee, artık. Oy, bu da burada. Tamam, Allah'tan kimseye yakalanmadık. Zaten ben o son uçuşu arkadaşlar X'e kesmek için değil çıkmak için red'e doğru uçtum da.
Test başlamak üzere. Hazır mısın?
Yine de bir öncesinde kesemedik, denedik. Arkadaşlar alt taraf vermeyelim. Kule zaten zor açtık. Hayır, gidecek herhalde, gidecek. İki büyük minyon çünkü. Püh. Neyse bir tur daha iteceğim. Hem de goldlarda öne geçelim.
Harika oyun. Elbet bir gün Terinia'dan özgür olacağım.
Demiş Hilda. Bana da oynayacaktın da pişman oldum be Hilda. He? Ne dersin? Yuzong'un önünü... Aa, niye dönmedin? Gel ben gelirim. Olmaz. Bir kere üstünden geçebilsem uçacaktım da.
Havada süzülme hissi. Ah, harika.
Kulede öne geçtik bayağı bir. Bir tek alt tarafı verdik. Onda da sıkıntı yok. Ne yapıyor bu? Al bunu. Gel bakayım. Güzel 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 güzel. Çok iyi çok iyi. Çok iyi tuttu. Oy, gitti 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 abicim gitti. Dakika on ikiye geliyor arkadaşlar Lord için.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Karşının buff'ı da çıkıyor. Bizim Selena falan alabilir aslında.
Ben buna hazırım.
Ben zaten buff'ı yeni aldım. Onlar alsınlar. Ben şöyle uçayım. Bunlar artık bence geri oynayacaklar. Çünkü çok fazla düşmeye başladılar. otuz üç on bir. Zaten fark ettiyseniz pek fazla görüş vermiyorlar artık kalanlar.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Harley bence bana geliyor ve bu tarafta olabilir. Aynen öyle kardeşim, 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 kardeşim. Bu kadar güzel tahminin üstüne ölmesen olmazdı yani. Bize de çok vurdular ya. Vallahi bize de çok vurdular. Gerçekten bize de çok vurdular. Şimdi Athena çıksam Gus'u savunurum. Parlak çıksam Harley'i savunurum. Niye bu kadar yavaş vuruyorsun Kerry? Heh, güzel. Ama ben Athena'yı tercih edeceğim. Şimdi Gus sanki biraz daha aktif gibi Harley'den. Abi yok ya. Olmadı.
Selena da gitti lan oradan. Lord'a dalacak mısınız? Dalmayacaklar muhtemelen de doğuyorum zaten. Aslında kendilerine güvenemediler.
Tetikte kalın. Her zerresi tehlikeden ibaret.
Dalsalar dediler ki Fanny gelir keser. Doğru. Doğru tahmin. Doğru tahmin. Doğru tahmin, doğru tercih. Blue buff'ım yok. Büyü savunma ayakkabısıyla başlayalım. Bu ne yapıyor burada?
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Dur. Mid'i tutmak daha önemli. Boş ver arkadaşlar şeyi. Ee, Red Met. At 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 at. Vay babam, vay anam. Hasar abi bak hele bir ya. Olacak şimdi oğlum, bu hasar ne?
İyi oyundu. Elbet bir gün Serenia'dan çıkmakta özgür olacağız.
Siyah sağ tarafta şöyle.
Her daim kuralları
Bence iyi daldık da. <laughs> Olmadı. Dalamam dalamam. Hiçbir şeyim yok. En mantıklısı burası. Tamam, artık Lord var. Bir tık daha kendim dikkat edeceğim. Şunu bir satalım. Bir tane bir Athena çıkalım.
Harika oyun.
Gerçekten çıkmak istemiyorum da az önce Harley'in hasarını gördünüz. Yani yanlışlıkla bir kart tuttursa, yanlışlıkla bile sıkıntı yaşayacağım. Alsınlar, Blue'yu yeni aldım.
Beklemedi.
Burayı açarsak çok iyi olur. Minyonlarımız büyüyecek de açtırmadı.
Ne harika.
Açamayız da. Fırsat kolluyorum. Yok yok.
Serenia'nın her
Bunlar basbaya geri oynayacaklar arkadaşlar.
Takımın bir
Bizimkiler gidip Lord'u kesse ben burada oyalarım. Gördükleri zaman zaten çıkmıyorlar ama
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
hepsi aniden çıkarsa da bu sefer hemen gidip pençe atmam lazım falan. Siz bir toplanın bakalım. Deneriz ya, atarız. Siz alın bakayım Lord'u.
Savaş büyüsü hazır.
Buradan görüş veriyorum. Lord'a gitmedik zannetsinler diye. Çünkü ben ormancıyım. Tamam. Gittiğimizi zannetmediler arkadaşlar. Direkt ben buradayım diye bana dalmayı tercih ettiler. Hemen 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 çabuk ama çabuk.
Ender'lar mı?
Allah vallahi iyi aldık.
Geri
Bak hele bak hele ya. Bak hele ya. Vallahi iyi oldu Lord arkadaşlar ya. Gerçekten güzel çullandılar. Güzel denedi yüz on. Ama elinden de bir şey gelmedi. ikide iki attı Gus. Gus da gitti. Çok iyi hocam. Bu Lord'la bitirmeye çalışalım. dört tane ölü. Ya da ben bir blue buff alayım. Blue buff'tan sonra geleyim. Bir şey diyeyim mi? Zor ya. Bu Lord'la da zor. Bir kule açarım sanırım ama. Sonrası zor gibi kardeşim. yüz on doğuyor. Hilda doğacak. Yani ancak bu kuleyi açarız. Ondan sonra da birisini teklersen bitirme ihtimalimiz var.
Her şey bittikten sonra ne kadar mutlu olacağını
Deneyeceğim teklemeyi.
Geliyor. Ulti de. Bir deneyelim. Attım. Vurdum. Gidiyoruz. Hayırlı olsun. Zorladık zorladık. Çünkü denemek zorundaydık ya. Maçın bitme ihtimali hafif bir vardı. Ben de o ihtimali kaybetmek istemedim. elli elli idi, yüzde ellisini onlar kazandı. Neyse, yapacak bir şey yok. Yalnız yavaştan kasıyorlar. O yüzden hasar tabi vuracaklar artık. Ama adamlar direniyor. <laughs> Direniyorlar, yapacak bir şey yok. Bizim vakit split vakiti. Gidelim üst tarafa. Öbür orada kalırsa aşırı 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 uzar. Fakat bir T F'de düşürürsek bitirebiliriz. Kusyon'a bir selamünaleyküm diyelim. Aleykümselam der misin? Dersin. Tamam, çıkalım. Fazla da zorlamaya gerek yok. Peşime takılırlar. Fırlalı Hilda. Uçan yüz on. yüz on gitti bile. Geliyorum. Karşının buff'ı var zaten. Bunu hemen keserim. Aha, bir kişi daha gitti. İki kişi kaldı. Güzel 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 güzel. Burada muhtemelen artık arkadaşlar ayarı veririz. Geldim. Güzel ışından yine. Bitirme ihtimalimiz çok yüksek. Hiç buna takılı kalmayacağım. Hatta kesmeye bile uğraşmayacağım. Güzel maçtı arkadaşlar. Videoya beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yarınki videoda görüşmek üzere.